Aytunç Erkin on dokuz Temmuz iki bin yirmi beş yazısı. Başlık: Mansur Yavaş'la ilgili son araştırma. Aytunç Erkin, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Silivri cezaevinde gazeteci Fatih Altaylı'yı ziyaret etti ve Altaylı bu görüşmeyi kamuoyuna duyurdu. Görüşmede Yavaş'ın şu cümlesi dikkat çekti. Vallahi ben anket falan yaptırmıyorum ama Metropol'un anketini gördüm. Sahibi beni sevmez. Ben sahibini sevmem. Orada yüzde altmış destek var bana. Ekrem Bey de bir tık altta. İkimiz de Tayyip Bey'den açık ara öndeyiz. Ama Ekrem Başkan içerideyken bu konuları konuşmam. Her ay düzenli çalışma yapan araştırma şirketlerini dikkatle takip ediyorum. Mansur Yavaş'ın kurduğu bu cümlelerin ardından dün bana ulaşan bir araştırmayı inceledim. Can Selçuki'nin yönettiği Türkiye raporunun bir beş Temmuz aralığında iki bin kişiyle yaptığı görüşmeden çıkan sonuçlar Yavaş'ın adaylığımı askıya aldım cümlesini kurduğu günden bu yana sonuçların değişmediğini anlatıyor bize. Başarı sıralamasına göre Mansur Yavaş beş nokta dört, Tayyip Erdoğan beş nokta bir, Ekrem İmamoğlu beş, Özgür Özel dört nokta dört. Geçtiğimiz ayın başarı puanlarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilk kez İmamoğlu'nu geçtiğini ve Mansur Yavaş'a çok yaklaştığını söylemiştik. Temmuz ayına geldiğimizde Yavaş'ın başarı puanı sıfır nokta üç puan artarken Erdoğan'ın başarı puanı sabit kaldı. Bir diğer dikkat çekici sonuç ise listenin geri sıralarındaki siyasi liderlerin puanlarında yaşanan eş zamanlı artış oldu. Barış sürecinin gitgide somutlaşması, küçük partileri siyaset üretmeye zorlaması ve uzun süredir siyasetle arasına mesafe koyan toplumun süreci desteklese de desteklemese de gündeme kulak kabartmasına neden oluyor. Bu durum kısa ve orta vadede küçük partiler için bir fırsat penceresi açabilir. C H P birinci parti, yüzde otuz üç nokta üç. Peki ya hangi parti birinci? Araştırmaya göre C H P yüzde otuz üç nokta üç, A K P yüzde otuz iki nokta dokuz, DEM Parti yüzde on nokta iki, M H P yüzde yedi nokta iki, Zafer Partisi yüzde dört nokta bir, İYİ Parti yüzde üç nokta sekiz, Anahtar Parti yüzde iki nokta dört, Yeniden Refah Partisi yüzde bir nokta dokuz, diğer yüzde dört nokta iki. Bu anket bize ne anlatıyor? Türkiye raporu yöneticisi Can Selçuki'nin değerlendirmesi şöyle. Geçtiğimiz ay uzun bir aradan sonra ilk kez AK Parti'nin oy oranının C H P'yi geçtiğini görmüştük. Bu durumu, Mart-Nisan aylarında yaşanan kutuplaşma ortamının ardından İYİ Parti ve Zafer Partisi seçmenlerinin tekrar kendi partilerine dönme eğiliminde olmasına ve kararsızlardaki artış ile ilişkilendirmiştik. Bu ay ise C H P kararsızlar dağıtılmadan önceki oyunu bir nokta altı puan artırırken AK Parti'de bir puanlık düşüş gerçekleşti. AK Parti'nin oy konsolidasyonunda üç puanlık düşüş, C H P'de ise üç puanlık bir artış söz konusu. Geçtiğimiz genel seçimlerde AK Parti'ye oy verenlerin